Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Buğra.
PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün Titanfall 2'ye göz atacağız. Hep oynamak istediğimiz bir oyundu. Şimdi Titanfall 2 PlayStation 4'e geldi.
Hı hı.
Aslında görüntülerini görünce bayağı bir heyecanlanmıştık.
Evet. Çok hoş gözüküyordu.
Daha sonra da olumlu yorumları da gördük.
Hı hı.
Şu anda açıkçası ben çok heyecanlıyım.
Ben de vallahi birazcık heyecanlıyım diyebilirim yani.
İzninle de ilk ben oynamak istiyorum.
Oyna bakalım.
Karşında da bir yemek ısmarlarım çünkü gerçekten o kadar çok oynamak istiyorum. Seni oynarken saçma sapan otomatik tüfeklerle oynarken görmek istemiyorum.
Ha, 2 saat sniper izleyeceğim. Köşeye çökmüş bir adam.
<laughs> Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım başlayalım.
Nasıl, öyle mi çöküyorum ben köşe? <laughs> Teşekkürler.
Gerçek. Tekrar saklan.
Hayır öyle değil.
Domdak vereydin ya.
Ama o iyi oynuyordu yani.
Ama iyi gitmişsin, evet tamam. İkinci olmuş. Otomatik makine birinciliği kazandırdı.
Otomatik Makine adlı Kubrick filmi.
O bir... <laughs> Tabii kesinlikle. Biliyorsundur.
<laughs> Evet. Titanfall 2'ye hazır mıyız Buğra?
<laughs> Valla Titan'ın düşüşü 2'ye.
Titan düşüş.
Titan düşüşü.
Titan düşüşü, evet. Kendisi tam olarak Titan düşüşü olarak çeviremiyoruz
Of all the things I've
Evet şeyleri
maalesef.
seen on the battlefields of the frontier, the pilot
biliyoruz ama.
Vay.
is the true dominant force.
Vay.
Titanfall tabi zaten bir popülaritesi olan bir oyundu.
Tabii tabii tabii.
Şimdi de PlayStation 4'te deneyimleme şansına eriştik.
Fast and agile, graceful, yet devastating,
Biz de ilk defa oynayacağız.
Hı hı.
Titanfall 1'i de oynamamıştık daha
Evet.
perceptive,
önce. Fakat çok övülen bir oyundu.
resourceful,
Ben de hep merak ediyordum açıkçası.
and relentless.
Birazcık tutorial'ı yaptık.
Evet.
O yüzden.
Genelde benim oynamama rağmen sen ilk denemende benim süremi geçtin.
<laughs> FPS biraz daha alışkın.
Bizi üzdü tabii bunlar.
Biraz daha alışkınım FPS sana göre.
Ama ben hiç alışkın olmadığım için bu da bir başarı olmuyor senin için.
Evet. <laughs> Sana 10 saniye falan fark vardır en fazla yani. Bir şey de başarmadım.
<laughs> Evet, 10 saniye var.
Rickman biz miydik ya? Değil miydik?
Yok. Biz Cooper'ız.
Ha. Cooper'dık değil mi? Doğru.
Rifleman Cooper. Wow, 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 wow.
Ha, o. Bu sanırım biziz.
Çıkamadık mı orada?
Yok o zaten hani çıkmamamız gerekti bence.
Öyle mi? Ha evet.
Çıkmasak sanki daha iyi değil mi?
Doğru diyorsun.
Hayda.
Gene savaşın ortasına.
Hayda. <laughs> Gerçekten gerekli miydi onu vermek?
Evet. Side effect'leri daha sıkıntılı.
Evet ya.
Oo.
Hazır mıyız?
Güzel güzel. Haydi.
Uhuhuhu.
Bu kötü oldu.
Kesinlikle çok kötü oldu. Bir yere takıldım ben de.
Şu soldakiler sanki harika.
Oraya gitmedi sanırım ha.
Arkalarına düştü ha. Vay.
Hallettik mi?
Halletti.
Yok değilmiş sanırım. Aynısıymış. Ha yok, aynısı da değil.
Aynısı değil. Daha iyi.
Bu daha iyiymiş.
Benim kullanmam.
O bu bayağı iyi.
Oo.
Ya yine mi buradasınız ya?
Sen o arkadan gitsene. Sol taraftan.
Buradan gideceğim ya.
Oradan mı gideceksin?
Orası daha temiz gibi.
Ey.
Oha. Aha, bombam kalmamış.
İndiler. Ammo aldım. Yani ilerlediğimiz için
Evet, bize kalsa ben hala oradaydım.
normal. Set piece'lerle yapılmış demek ki oyun.
Evet. Gayet keyifli ilerliyor şu ana kadar.
Ki mantıklı. Evet. <laughs>
Arkadaşım vurmasaydı.
Haydi.
Oha.
Hostile Titan.
Fatih'ten geldi ve öldük galiba. Yoksa bu olması mı gerekiyordu?
Oy.
Sanırım olması gerekiyordu, evet. O hayatımızı kurtardı başka bir titan. Bu da Lacrimosa.
Lacrimosa. Ha.
Lacrimosa değildi ya.
Latimosa. Lastimosa.
Lastimosa.
Oo, bunu ne kadar <laughs> bastınız bize.
Devamlı evet ya, ağrı kesicini verip duruyor.
<laughs> Al iki Apranax sat. <laughs> Kendine gelirsin.
Evet. Vay, çok coolmuş ama.
Çok iyi ya. Titanlar çok güzelmiş abi.
Böyle de bir şey havası oldu ya.
Hop.
Oh.
Ama iki Titan'a karşı kapıştı.
Evet.
Yapma ya.
Şey havası da oldu böyle, çocukken izlersin, özenirsin ya.
Ha.
İşte futbol oynarlar falan, onun gibi bir durum oldu.
Ha,
Biz bu hayatımızı mı kurtarmış oldu bu şekilde?
Yo. Bu isteyerek.
Bu da Far Cry 4 ten geldi sanırım.
Evet, bu şeyden Primal'dan çıkma.
<laughs>
Ne yapıyor?
Bir şeyini aldı ama.
Fazla kötüyüm. <laughs> Hareketi bunlar. Ne kadar kötüsün bu kadar falan.
Neyin peşindeler acaba?
Hmm.
Got a job to do, eh? We make corpses, we don't clean them up. Let's go.
Böylece hayatımız mı kurtuldu? Vay be.
Hayatımızı kurtardı ama hocamız işte gitti.
Hocamız evet.
Hocamız öldü.
O kötü oldu ya.
Neler oluyor?
Hayvan.
Evet. Hayır. Hayır. Hayır.
Var mı bir quick time?
Lan.
Hızlı kapışmak için mi?
Ha. Aa, Titan yaşıyor.
Vay. Yeter artık, kaç defa hayatımızı kurtaracak.
Aa, Titan.
Titan. Hocam.
Selam. Hocam merhaba.
Ha, hızlı koşamıyor muyum? Ha. Abi. <laughs> Abi.
<laughs> Hocam selam.
Esse.
Lap diye. Hayda.
Abi. Çıkacak herhalde hocam şimdi.
İyi misin? Ay.
Şu silahı bıraksaydık bari.
Ölmemiş. Ölüyor.
Transfer authorization to new pilot.
Ha.
Link. <coughs> Bravo Tango 727.
Vay.
Senden başkasına bağlıyormuş falan. <laughs> Orada kalıyorsun böyle.
<laughs>
Here's my helmet and my jump kit. This is the real thing. Take care of him.
Aa.
Ya hocam ya.
İyi ki bu bölümü göstermiyor. Çünkü üstünden kıyafetlerini çıkartıp giymen gerekiyor.
<laughs> O da arzucu lanet olsun diye.
<laughs>
Evet, viable.
Ha.
Bence oraya şey mi toplayacağız?
Evet galiba. Şurada bir tane power source buldum galiba.
Viable Road.
Power low. Insufficient power.
Lan.
Ah!
Takıldı.
Sen nereden çıktın ya?
Insufficient power.
Ama da öldü.
Vay arkadaş.
Öldü mü?
Neydi?
Power low.
Secure Charge Titan Battery orayı gösteriyor.
Evet. Tabii ki orayı gösteriyor.
Neyse çok uzak değilmiş.
Bak bak geliyor. Start Ghost Runner. Aşağı.
Ha?
Ha, yok gerek kalmadı. Path found, start Ghost Runner.
Ha.
Ha. Ha bak.
Okay, nice.
Çok eğlenceli gözüküyor ya. <laughs> Vay çok iyi vurdun. Eyvah. Helal.
Of.
Zekiceydi.
İyiymiş ama.
Sağlam darbe alıyorlar ya.
O ne? O ne oldu?
Ha, Easter egg gibi bir şey.
Ha.
Burayı kurtaramıyor muyuz?
Ha, evet. Yok o zaten o kadar.
Ha öyle mi? Ben içeride biri var zannettim. Radyo. Radyosundan ses geliyor zannettim de direkt sadece.
Hmm.
Yani
Eyvah.
ne gerek var böyle şeylere ya?
Şey yapıyor.
Ghost Runner'a falan ihtiyacımız yok bizim ya.
We don't need no ghost runner. Yeah.
Yeah. We don't need no Ghost Runner.
Bakalım. Ve arkada bir şeyler dönüyor.
Bizden bahsediyorlar evet.
Drone diyor sana. Ha. Drone konuşuyor.
İçeri kaçayım.
Sen galiba gittin. Şey ha. Yaklaşıyorsun, okey. Bence evet.
Evet.
Neyse tamam.
Ha, neyse buradan
<laughs> Bir ara öleceğim sandım. Bence <laughs> deyip sustuysa.
benim gibiler için çıkış yapmışlar burada. Burada.
Aa, adamlar var orada.
Evet.
Vay. Vay. Çok eğlenceli gözüküyor ya.
Göremiyorum kimseyi. Evet, ben oynadığım için çok sinirlisin değil mi şu anda?
Tamam. Evet. Olsun. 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 Orada mı birileri var?
Görünürde yok.
Orada bak görüyorum ben.
Okay.
Ha R3. Mili. Sen seversin.
Ben çok severim. Biz bayağıdır Uncharted'da oynamıyoruz. Sen de Millie deyince aklıma geldi.
Evet ya.
Orada da Millie'yi çok seviyorum.
Çok güzel oradaki ya. İki taneler ama nasıl oluyor? Tamam. Sağdakine yumruk at. Soldakine de yumruk at. Lan.
Falan.
<laughs>
Kim gördü beni ya?
Çok saçma oldu.
Gayet eğlenceli olacaktı.
<laughs> Birinin önünden çömelip geçti.
Oradaymış evet. Üçüncü şuradaymış.
Falan diye <laughs> çömelerek geçiyor.
İçeride bir adam var falan. Direkt ölmemiz gerekiyor değil mi? Hemlock neymiş?
Aa, pompalı galiba. Yok değil.
Yok bizimki daha iyi ya.
Güzelmiş.
Ha, gene aynısını aldım.
Yo yo. Hemlock bu 200'lü bir şeydi.
Öyle mi?
Başka bir silah. Ne yapıyorsun? <laughs> Gezegendeki canlıları öldürüyor durup dururken.
Bana zararı yok. Evet. Öldürmedim.
Bir anda öldüreceğim diye çok korktum.
Gerçekten mi?
Ha, yok.
Ha. Ama tabii bir işe yaramadı.
<laughs> Hiçbir şey yaramıyor.
Evet. Bu kadar kısa olduğunu bilsek orada şey yapmazdık. Çok erken açtık.
Cloak kullanarak yaklaşabilirsin bak. Vay. Bence cloak kullanarak yaklaş biraz daha.
We need some.
M10 bitiyor çünkü. Koş koş koş. R3. Nice. Yeah. Bak sağda var.
Gördüm.
Helal be.
Şunu almaya çalışıyorum.
O aldın aldın, o zaten senin silahındandı.
Ha, aldın mı? Ha, okey.
Ekstra bir de bomba aldın.
En sevdiğim.
Hop.
Hop, biraz fazla.
Yukarıdasın. Güzel. Nice. Şimdi taktiksel oynuyorsun.
Evet, değil mi?
Aha. Ah be.
Bir işe yaramıyor ama tamam.
Ki şurada yukarıda biraz. Helal be. Şurada da varmış bir tane. Fua. Öldü öldü.
Ha, öldü mü? Kim vurdu beni?
Çok yakından geldi nedense. Yeah. Çok eğlenceli.
Falan.
<laughs>
Kafadan vurduk ya. Okey.
İstersen Ghost Runner'ı açabilirsin.
Hı.
Şuradan duvardan zıpla diyor.
Hı. Okey.
Double jump online. Double jump'ın açıldı. Varmış.
Nice. İyiymiş double jump.
Yeah, tabii ki. Senin silah değil mi diyen var?
Öyle mi? Yeah.
<laughs> Ama 18.
Now we are talking. Hayda.
Ammo'su var.
Olsun, diğer silahımıza geçeriz.
Daha dikkatli kullanırsan neden olmasın?
İzleyicilerimizi birazcık daha sıkarsak. Şimdi
Az kaldı.
İnşallah.
Bataryaya doğru. Orada bak bir şeyler var. Hop oo.
Oo.
Tam sniper alman iyi olmuş.
Gerçekten iyi olmuş.
Nedir o?
Şu.
Hı.
Drone. Abi.
Çok az mermim var ya.
Helal. Lan. Lan.
Lan.
Lan. Ha.
Ha, orayı da vurabiliyormuşuz. Ben ışığı vurabiliyoruz zannediyorum.
Ha sen sadece ışığa mı nişan alıyordun?
Evet.
Bayağı kötü fikirmiş o. <laughs>
Şu ana kadar sıkıntı yaratmadı da.
Oo, alternatif rotalar buluyorsun. Heh, buldu.
Sonunda.
Dümdüz koşup onu almaya gitme.
Aa, Kaya filmini hatırlar mısın?
Evet.
Ona benziyordu.
Aynen.
Hadi dönüş yolunu da sen oyna o zaman.
Hayır, dönüşte de ben.
Evet, dönüş yolu.
Ben de. Ne yazık ki elimde sniper var.
Evet, alırsın şimdi birinde.
Umarım.
İstersen sniper olana kadar ben oynayayım. Hiç vermek istemiyorum sana şu anda ya.
Hadi ya.
Çok pişman oldum. Acayip zevkli.
Haha.
<laughs> Vallahi mükemmelmiş.
<laughs> Hop.
Çok hoşuma gitti.
Çok eğlenceli oyun ya. Ben de izlerken baya hoppa. Lanet olsun. Hop.
<laughs> Yumruk mu attın?
Hayır hayır hayır. <laughs> Biz iyi anlaşırız. Yumruk atarak.
Yumruk atarak öldürdün aynen.
Evet. Ama hak etti.
Evet, bu silahla zor tabi biraz. Dikkat et, orada da olabilir. Şu kayalara galiba, evet.
Evet. Ben yanlış yere atlamaya çalışmışım.
Yeah. Oradalar, dikkat et.
Heh.
Sniper'la.
Bu ne?
Shotgun gibi bir şeye benziyor ama yanıltmayayım seni.
Bir dakika. Hadi bakalım. Sniper'a geçeyim ben yine.
Yani. Hiç o kadara gerek yok bence. Uf, harikaydı. Vay, oradan da ona mı geçti? Gerçekten. <laughs> Hiç gerek yok.
<laughs> İşte bu. Tamam.
Bence iyi de o silah ya, shotgun.
Ha şu.
Gerçi shotgun ve sniper benim olayım.
Evet.
Oto silahlar senin olayın. Robot değildi ki o.
Bir şey, robotlar da vardı ya. Çok mermi harcattırıyor ya.
Bomba kullanabilirsin, cloak kullanabilirsin.
Evet.
Those drones are IMC scouts.
Gerek kalmadı ya.
Enemy reinforcements will be on their way. We must complete the Neuralink immediately.
Tamam dur. Konuşma.
Please install the final battery.
Al. Sen hak ettin bunu.
Yok yok.
Sen hak ettin. Kullan.
Tamam canım, tamam.
Kullan robotu.
Power at full capacity.
Wow.
Pilot, we must establish a neural link in order to proceed.
Hadi.
Please embark when ready.
Wow.
Hadi bakalım. Yalnız bayağı rahat gözüküyor.
<laughs> Evet ya.
<laughs>
Orada bir düğmelere falan bastı.
Kurcalıyor. <laughs> Hepsine basıyor.
Hesap yaptı.
Protocol 1.
Biraz karanlıkmış.
Link to pilot. Establishing neural link.
Ha, biz aslında oradan böyle kontrol etmiyoruz.
Neural link established.
Ha.
Neural link olmasının sebebi o.
Jack Cooper.
Beynimizle
Anladım.
As acting pilot of
kontrol ediyoruz ha.
Anladım.
BT-727.
Güzelmiş.
Bence de.
Protocol 2. Uphold the mission. Our orders are to resume Special Operation 217.
Hold the mission.
Rendezvous with Major Anderson at the SRS. I'm
İyi.
Bir titreme var.
detecting incoming enemy forces. Protocol 3.
Evet.
Protect the pilot. Reinitializing critical systems.
Aa, direkt görüşünü görüyorsun onun. Yürü.
Vortex shield online. The Vortex shield catches incoming rounds and missiles.
L1 L1.
Release the button to launch any captured objects back at the enemy.
Oha. O be abi biraz.
Çok overpowered'mış ya. İnanılmaz overpowered'mış Titan. Baktığın yere atıyor musun?
Pilot, the Acolyte pod is online. This shoulder-mounted rocket pod will lock onto all enemy targets.
Oha.
The longer you hold down the button, the more locks you will achieve.
Çok güzel. Çok güzel.
Yok mu bunların sınırı ya?
Bu ne? Hep. Devam et. Hop, bir şey gidiyor şu an.
Neural link complete. Primary weapon control and motion link reestablished.
Bu da bunun tutorial'ı anladım. O yüzden hareket edemiyoruz. <laughs> Bir açtım, kimse yok.
Pilot, enemy Titanfall detected. We will have to fight
Titanfall.
Aha.
our way to safety. Get ready.
You sure about this?
Yes, trust me.
Bilinçli olması çok güzelmiş ya.
Hmm.
Titan spotted assassin number BT-727.
Oha, geri çevirdi.
Oha.
Taking fire.
Üçgen ne?
Bilmiyorum ki.
Not bad, pilot. Not bad. Bloody Vanguard class Titans.
O sanırım R1 at ya. R1 yapıştır.
Birileri de geri çeviriyor da.
Ah be.
Ah, helal.
Ha, çeviremedim bu sefer. Bizden bu videoluk bu kadar. Bu videoda Titanfall 2'ye göz attık. Videoluk bu kadar ama Titanfall 2'ye bu kadar değil. Biz yaklaşık 2-3 saat daha oynamak <laughs> istiyoruz.
Kesinlikle çok. Evet, bayağı beğendim ben ya.
Yani sadece kampanyanından hani bu kadar keyif alacağımı düşünmüyordum.
Ben bu kadar düşünmemiştim.
Ya mesela Doom multiplayer ile single player arasında fark var.
Evet, çok fark var.
Ha, okey, o da zevkli ama hani geliyorsun, ilk single player'ını açıyorsun, zevkli okey.
Hı hı. Hı hı. Ama multiplayer'a giriyorsun, bambaşka bir oyun oluyor.
Ama sonra multiplayer'e geçince bambaşka. Fakat şimdi Titanfall 2'nin single player'ı bu kadar keyifliyse multiplayer'ında bizi ne bekliyor?
<laughs> Evet işte. Evet, ben de onu düşünüyorum.
Gerçekten hayal bile edemiyorum. Arkadaşlar çok tavsiye ediyoruz yani.
<laughs> Kesinlikle.
Çok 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 eğlenceli bir oyun olmuş. Bütün kontrolleri doğal hissettiriyor.
Evet, bayağı doğal. Bu şeye benzettim biraz da, hani Call of Duty'nin şeyde Black Ops 3'teki kontrollerine birazcık da benziyor gibiydi.
Evet yani.
Ama ben yani <laughs> bayağı sevdim bunu.
Baya baya güzel gerçekten.
Bunu bayağı sevdim.
Ve hani şu ana kadar çektiğimiz kısımda daha Titan'a yeni pilotluk etmeye başladığımız kısma kadar geldik.
Evet, evet.
Siz de gördünüz hani evet yani hani oyunun asıl amacına daha gelmeden bu kadar eğlendiysek kim bilir bakalım Titan olunca nasıl keyifli olacak.
Bir de öyle bir bölüm de var yani. Bambaşka bölüm var. Evet. Çok güzeldi. Yani düşün, Titan'la konuşmaya çalışırken kaç kere düşmekten zor kurtuldum ya.
<laughs> Evet.
Çok eğlenceliydi çünkü.
Gerçekten bayağı keyifliydi. Tavsiye ediyoruz diyelim ve burada bitirelim.
Bitirelim.
Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Aldım bakalım.
Aldım aldım.
Aldım.
Kaçamazsın. Alamazsın.
Aslında kaçabilirim çünkü.
Hadi kaç. Ben yalnız oynayayım. Oh. <laughs> Anlarsın.